Gel buraya Squid Game kızı, bizden kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Bırakın peşimi, ne istiyorsunuz benden? Ah, ah, lütfen dur.
Bizden kaçabileceğini mi sandın la?
Çabuk Squid Game parasını çıkar.
Parayı vermezsen abi elindeki kılıcı yersin.
Lütfen yapmayın, para bende değil, Squid Game boss'unda.
Başlatma lan boss'undan. Patron, Squid Game'in kafasını niye kestin ki sen şimdi?
Bunu birisi görecek olursa başımız büyük bir derde girer.
Korkmayın lan bu kadar. Alt tarafı Squid Game bebeği. Sanki ne olabilir ki? Alın şunun kafasını kargocuya teslim edin.
Sabah sabah bu kapıda ne? Aa, kargom vardı benim bugün. Kargom gelmiş olmalı.
Ne kargosu oğlum ya?
Hani baba ayakkabı sipariş etmiştik ya.
He, doğru olabilir. Merhaba efendim. Zombi baba ve küçük zombi sizsiniz değil mi? Evet biziz. Bir kargonuz vardı, buyurun. Teşekkür ederiz.
Bu ne la? Anam ayakkabı değil ki.
Kargocu ne ara gittin la? Ana bu bizim kargomuz değil.
Baba yanlış kargo gelmiş ya.
Ana bu Squid Game'in kafası oğlum, hatırlamıyor musun? İkinci sezonu izlemiştik ya birlikte.
Abi doğru.
Allah Allah. Dizide kafa mafa yoktu. Bu işte bir terslik var. Oğlum kafayı bana ver.
Ne yapacaksın?
Ver dedim sana. Bu kafanın sahibini bulmalıyız ama nerede bulacağız bilmiyorum.
Baba o bizim arkadaşımız da. Görmüyor musun hala durumu? Ölmüş o.
Ölmüş olamazsın değil mi Squid Game kızı? Aa, sana kim zarar verdiyse bulacağım, anladın mı? Sana söz veriyorum. Kim yaptı bunu?
Kim yaptıysa çıksın ortaya.
Hey, ağacın oradaki adam sen mi yaptın yoksa? Abi ben vallahi bir şey yapmadım.
Yalan konuşma, sende tam bir hırsız tipi var, öldürecek tip var.
Abi yalvarırım yapmayın. Her şeyi gördüm. Ne gördün anlat. Squid Game kızını gece burada para için kovalıyorlardı. Para istediler kızdan. Kız da parayı vermeyince kellesini kopardılar. Hatta vücudu şurada. Vücudu orada mı? Nerede la?
Baba bakma.
<laughs> Bu yoksa ona mı ait?
Ona ait baba. Çabuk ona bir mezar yapalım.
<laughs> Squid Game kızı, bizi affet. Sana yetişemedik.
Buna gerçekten inanamıyorum baba.
Ana ben de inanamıyorum oğlum. Squid Game kızı, bizi affet. Keşke daha önce de fark edebilseydik.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne yapacağız?
Yapacağımız tek bir şey var. Squid Game'e kim bunu yaptıysa onu bulmak. Hani arkadaşlar, lütfen yalvarırım, Squid Game'e kim bunu yaptıysa.
Bize yardım edin. Ondan intikamımızı alalım. Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ki o katili bulalım.
Hadi arkadaşlar, birlikte gücümüzü birleştirirsek Squid Game'in kanı yerde kalmaz. Oğlum beni iyi dinle. O görgü tanığı bazı şeyler biliyor olabilir. Hey sen çapulcu adam!
Ana gitmiş.
Allah kahretsin, keşke onu da yanımıza alsaydık. Elimizdeki tek ipucu da gitti.
Baba aslında söyleyebileceğimiz bir işi var.
Kimmiş o?
Bebek Sonic evde olabiliyor, ona söyleyebiliriz.
Bebek Sonic?
Zombi baba küçük zombi, burada çok garip şeyler oluyor.
Farkındayız Bebek Sonic. Gece burada hırsız gördün mü nereye gittiklerini?
Aslında gördüm ama kimseye anlatmadım. Bize anlatabilirsin Bebek Sonic, ne oldu? Huysuzlar kaçtı gitti koşu koşa.
Nereye doğru?
Ormanın derinliklerine.
Tamam, bu ipucu iş görür. Hadi küçük zombi, acele edelim.
Onları kaçırmamalıyız.
Mafya patron, dediğin gibi Squid Game kızından parayı almaya çalıştık. Ama kız dişli çıktı patron. Parayı vermedi, ben de öldürme süsü verdim. Aferin sana. Hiç kimsenin gerçek Squid Game'in izine ulaşmaması lazım. Bu süsü verdiğimiz iyi oldu. Herkes şimdi öldüğünü düşünecek. Patron, gerçek Squid Game'in konuşacağı yok. Konuşacak. Portakalı soymadan içinden ne çıkacak bilemeyiz. Küçük zombi sessiz ol oradalar. Hey siz ne yapıyorsunuz lan yukarıda?
Baba geldiler geldiler sağda.
Hırsızlar çabuk konuşun lan. Squid Game'den ne istediniz ha?
O sadece bir oyun robotuydu. <laughs> Niye öldürdünüz onu?
Parayı verseydi öldürmezdik. Ne diyorsun lan sen? Hala para diyorlar.
Baba şu ağanın üstüne çıkmalıyız.
Gel oğlum takip et beni. Al sağda.
Aa!
Patron kaç, basıldı. Herkes olduğu yerde kalsın. Kimse hiçbir yere kaçamaz. Aa bak çatıda da bir sürü adam var oğlum.
Her şey Squid Game için.
Aşağıda.
Patron kaçmalıyız, bu zombiler delirmiş. Beni koru oğlum. Aa, zombiler lütfen durun. Size söyleyeceklerim var.
Konuş lan, Squid Game'i niye öldürdün?
Aslında Squid Game hala yaşıyor. Ne diyorsun lan sen? Ne saçma sapan konuşuyorsun öyle? Squid Game'i biz mezara defnettik. Onun ölüsünü gördük. Aslında işler öyle değil. Biz ölüm süsü verdik bilerek.
Çabuk bizi Squid Game'e götür.
Takip edin beni. Eğer bizi gerçekten de Squid Game'e götürmüyorsan
Başına çok kötü şeyler gelecek abi, biliyorsun.
o kadar da keriz değilim.
Sen bizi mezara getirdin.
Biz zaten buraya Squid Game'i gömmüştük. Hala anlamıyorsunuz. Gerçek Squid Game'i biz burada sakladık. Sakladın mı? E nerede, göster? Burada bir yerde olması lazım. Nerede lan nerede? Aha burası işte.
Lan zaten biz burayı gömdük. Ne yapıyorsun lan, çiçeği kırdın. Aa, dokunma sakın ona.
Çekil lan çekil. Boz yanlış. Nasıl yanlış lan oğlum, basmaya gerçekti. Lan mezar altı niye kazıyorsun ona? Gel buraya. İşte yol burası. Gerçek Squid Game aşağıda.
Lan oğlum ya bu bir tuzaksa var ya. Seni var ya doğduğuna pişman edeceğiz.
Hadi seni oğlum, vaktimiz yok. Gerçek Squid Game buradaysa da onu kurtaralım. Ay cadı. Ne işiniz var lan burada?
Squid Game için geldik. Nerede o?
Aa, çok üzgünüm. Geç kaldınız. Geç mi kaldık? Ne diyorsun lan sen? Squid Game artık tamamen bir ölü.
Saçma saçma konuşma lan.
Burası nereye gidiyor? Gitme dur. Hayır. Ona yetişmek zorundayız. Her neredeyse çıkaralım oğlum onu.
Aa, bu dikenler çok kötü baba.
Oğlum bir saniye. Buradaki parkuru yapmalıyız.
Ah, baba çok zor.
Hadi oğlum. Son bir basamak. İşte ulaştık.
Uyna bu yüzden neyse.
Anlamıyorum. Çok garip. Burada bir ev var. Dur bir açacağım. He!
Squid Game kızı.
Merhaba çocuklar, ben de yemek yapıyordum.
Squid Game kızı, sen gerçek misin la?
Tabii ki de gerçeğim, ne oldu ki?
Bir şey olmadı.
Evet, bir şey olmadı. Senin hayatta olduğunu öğrendik ya. Dünyadaki en mutlu zombiler biziz.
Allah Allah, çok garip. Neden bu kadar mutlu oldunuz ki?
Neyse Squid Game sonra anlatırım. Arkadaşlar bugün başımıza bin bir türlü olay geldi.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı. Tıkla ve izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bay bay.